Merhaba arkadaşlar, tamamen deney amaçlı bir çuvalda patates yetiştirme videosu. Patatesler böyle filizlenmiş. Onun için oğlumun da geçmişte bir patates fidanını ağacın altında Antalya Asatçıların <laughs> bir şey atarak kırması sonucu canı sıkıldığı için çocukluğundan ona da bir jest olsun diye şöyle çuvallarda evin kenarında bir deneme yapalım dedik. Alt taraflarına çürümüş odunlar koymanın özellikle bahçe yataklarında işe yaradığından ilhamla birkaç parça koyayım dedim ama şu anda elime çok da denk gelmedi. Denk geldiği kadarıyla böyle koyduk. Normalde çam gibi olan şeylerin herhalde konulmaması lazım ama biz artık bulduğumuzu koyduk. Mükemmelin de keyfine. Şimdi diplerine bunlardan biraz döküyorum. Böyle ağaç kabukları, ardıç ve çam olsa gerek, meşe de vardır. Onların kabuklarından böyle odun aldığımız, yaktığımız odunlardan kalanlardan döktük. Amaç belki birkaç da solucan da gördük. Onlara falan da bir şey olur, gıda olur olmaz bilmiyorum. Biraz da karton atacağız. O solucanlar da normalde onlardan da besin olduğunu duymuştuk. Normalde tabi mürekkepsiz kartonlar diyorlar ama ilk etapta biz yağmur atıştırmaya başladı. O nedenle depoda bulduklarımızdan koyduk bir şeyler. Artık ne gelirse. Şöyle biraz koyalım. Sonra üstten toprak sulandıkça herhalde bunlar yumuşar. Solucanlar da herhalde Allah'ın verdiği akıl fikirle bunlar aşağı doğru inerek bir şekilde bulurlar. Şöyle toprağımıza bakalım. Ne toprağı var? Yıllardır muşmula dediğimiz yeni dünyanın altındaki toprağı, evdeki ufak tefek bahçesel atıkları da mutfak atıklarını da atıyoruz. Ondan böyle bir toprak oluştu. O var. Biraz muz kabuğu ve suyu bir pet şişede yapmıştık şöyle. Bir tanesinde de karadut vardı. Onu koyduk. Sen nereye gidiyorsun yahu? Nereye gidiyorsunuz siz? Ekmek burada kardeş. Rızık burada. Siz nereye gidiyorsunuz? Dur aman aman aman. Aman kardeş, toprak burada, gel. Gel. Şimdi onlar böyle bir muz bir de karadut şırası yaptık. Onları döktük içine. Bir de pirinç yıkamışlardı. Şu kovanın içerisindeydi. Onu döktük. Bir poşet, siyah poşet şöyle bir kiloluk falan ağaç hizar tozu vardı. Onu kattık. İşte karıştırdık biraz. Biraz eledik. Şimdi marifetiyle işte bununla eledik. Ama çıkan taşı toprağı da arasına karıştırırız gibime geliyor. Çünkü taşların da nem yaptığını duymuştum. Bakalım deneyeceğiz şimdi. Patateslerimizi küle batıracağız. Külümüz genellik çoğunluğu meşe olmak üzere kül. Çırayı bu ara kaybetmiştik. Arada onun için kağıt mağıt da yıkıldı ama bu biraz karışık bir küldür.
Bayağı kağıt yakılan da varmış ama yapacak bir şey yok artık. Bu şekilde doğal haliyle elimizde ne varsa onu söyleyerek yapıyoruz ki hani bazı diğer başkalarının yaptıklarında deney gibi düşündüğümüzde etmenler, değişkenler ona uysun diye. Şimdi bunlara topraklarımızı koyup yapacağız. Tut bakalım oğlum. Biraz toprak koyalım bunlara. Sonra hadi kameraman sensin bakalım. Biz mükemmeliyet peşinde değiliz, gösteri peşinde değiliz. Yapabildiğimiz, Allah'ın bir garip kulu olarak yaptığımız neyse onu göster. Ha, şunu görmüştüm. Çoğu çuvalda patates tamamen biz şu anda deney amaçlı gibi ve hobi olsun şöyle eve girip çıkarken görelim mantığında. Bir de Mustafa Enes'imizin çocukluktaki öldürülen patateslerin ruhuna yapıyoruz bunları. <laughs> Ulan bak bir tane çalışan Asak Antalya Su ve Kanalizasyon İşleri. Daha Menderes Türel zamanındaydı herhalde. Geldi şurada bir yer kazıyor. İkide bir oradan kazdığı şeyi bizim bahçeye atmış. Bahçedeki yeni dünya ağacının altındaki bir tane patates. Bizim için ne kadar kıymetli değil mi? Bir tane patates yeşilliği. Ama o çocuğun bahçesinde zaten bir tane patates vardı. Ve küçüktü. Bunu söyler durur. Biraz da onların ruhuna, Mustafa Enes'in gönlü olsun diye yapacağız bakalım şöyle. Farklı farklı paylaşmışlar. Çok az koymuşlar. Sonra da üstünü koymuşlar ama ben hiçbir çiftçilik bilgim yok. Ama çok az olunca temelinde kök salacak yerin az olabileceğini zannediyorum. Belki de sonra da yukarılardan salıyordur. Bir bilgim yok. Ama o nedenle çok çok da az yapmayacağım. Toprak yeterse biraz da kök salacak beyinde bir zemini, tabanı olsun istiyorum. Hayırlı bereketli olur inşallah. Yeter, durdur oğlum.